Bu videoda dünyanın en yetenekli insanlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Futbol maçında ne olmuş olabilir? Tamam, pas geldi, oradan bir şey oldu. Gol mü geliyor? Yok. Kaleci. Kaleci bir vurdu. Nereye gidiyor o top? E yok artık, oradan da gol olmaz. <laughs> Karşı kaleci kovuldu bu arada. Sizce de karşı kalecinin hatası büyük değil mi? <laughs> Abi top önünde sekiyor yani. Buradan nasıl onu kaçırmayı başardın ki? Hangi takım bu? Söyleyebilir misiniz? Bu abi ne yapacak? Mike Powell. Ben bir Asafa Powell var, onu biliyorum, koşucu. Abi uzun atlama yapacak galiba. Geliyor Yaşar. Yaşar'dan. Oha, müthiş bir atlayış. Adam dokuzu da geçti. Rekor değil mi ya bu? Adam bayağı oradaki yerin dışına çıkacaktı yani. Bu insanlar nasıl böyle kedi gibi düz duvara tırmanıyorlar ya? Nasıl oluyor abi bu? <laughs> Bu neyin yarışması? Oha, ben şu an düştüm. Ben şu an bak düşüyorum. Oradan düştüm. Bileğim bileğim kırıldı. Aha. Oha! Bu nasıl hızlı inme? Yuh, soldaki kazandı. Soldaki daha önce indi. Abi ne yaptığınızı çok anlamadım ama sen efsanesin ya. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım Veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Sendeyiz abi. Ne yapacaksın? Ha, oradan iskemle. Ha, o şey. Tamam, o taş. Onu anladık. Tamam. Onu kıracaksın mı? Yuh, kalınlık da bu kadar. He. Yapma. <laughs> Yapma oha, bir de one şey. Neydi bu? Böyle bir teknik vardı şöyle. Yuh, Bruce Lee misin abi sen? Hangi filmde geçiyordu böyle bir teknik? Hani mezara koyuyorlardı, böyle böyle çıkıyordu falan. Bu ne? Oha. Amca o Hindistan cevizi mi o? Yuh, tek parmağıyla. <laughs> Bak şöyle yapıyor ve deliyor. Abi hani bir parmak ne kadar güçlü olabilir ki yani? Ha, benim parmağımla yapacağım max hareket budur yani. Amca parmağıyla tek atıyor her şeye. Gelse yani şöyle sırtıma dokunmak istese, şöyle şöyle yapsa ben de şurada delik açılır. Sen de Hindistan cevizlerini vura vura kırıyorsun. Yuh. <laughs> Böyle şeyleri denemeyin gençler. Bırakın profesyoneller denesin. Çünkü sakatlık riski var. Yani oha, kırk taneyi de kırdı adam. Yediniz mi bari? Sonra yediniz mi hepsini? Ben çünkü çok severim taze Hindistan cevizi. Ha, yüz otuz. Abi artık var ya bak benim şuram şişti. yüz kırk yüz kırk beş tane falan mı ne kırdı adam. Buram şu an mosmor. Bak videoyu izledim, buram morardı, ağrıyor şu an bileğim. Senin olayın ne abi? Aha, bu da bir şeyleri kıracak. Yuh, taş mıydı o? Yuh, elmayı böyle ezdi. Kiremite böyle yapıyor, kırıyor falan. Bu insanlar nasıl bu kadar güçlü olabiliyor abi? Şuna bak, kaval kemiğiyle boruyu eğdi. Ya benim kaval kemiğime gel şöyle dokun, acır. Abi sen o beyzbol sopasını kırarsın. Ben senin kollarına bakınca o gücü hissedebiliyorum da nasıl kıracaksın acaba? Ha, sırttan kıracak. Oh yeah. <laughs> Adama bakınca zaten güçlü oldu. Anlaşılıyor yani. Hop bir iki üç bak gitti. Sanki chopstick kırıyor ya. Kırdığı şeyin kalınlığı şu kadar ya. Beyzbol sopası ya. Sen ne yapıyorsun abi? Oha.
Yuh, bu adam niye bu kadar içecek taşıyor? Şimdi bu kaç kiloya denk geliyor bilmiyoruz ki. Hani bir sürü içecek var okey de. Acaba kaç içecek var? Kaç kiloya denk geldi? Ya şu bir paketi ben alsaydım muhtemelen zar zor yürürdüm. Sen Rubik küpünü çözeceğim deme o yaşta. He. Evet. Çözeme. Çözeme çözeme. Ne olur çözeme. Umarım çözemezsin. <laughs> Yoksa kendimi çok kötü hissedeceğim ya. Oha ya. Ya ne yaptığını biliyor bu, böyle böyle çözecek bu ya. <laughs> Nasıl oluyor oğlum bu? Ya ben niye çözemiyorum? Ya ben gideceğim kendime Rubik küpü alacağım. Tebrik ediyorum. Çok güzel çözdün, sağ ol. Bak ben daha kaç yaşındayım? Bu yaşa kadar bir adet Rubik küpü çözemedim. Bunlar nedir? Çivi. Çivileri yaktık mı? Boyadık mı? Ne oldu? Sonunda bir şey çıkacak ama. Ee? Ne çıkacak ya sonunda? Bir sürü çivi var boyanmış falan. Sarı sarı. Siyah beyaz falan. Evet. Ne geliyor? Sök artık. <laughs> Üç gün oldu. Sök artık şunları. Evet, bantları al. Sonunda umarım güzel bir şey çıkar. Bak çok üzüleceğim. kırk dakikadır seni bekliyoruz çünkü. Oha. Yuh, Freddie Mercury. Oha. Çivilerle bunu yapmış. Show must go on bebeğim. <laughs> Bak gerçekten kırk dakika değil, seni üç günde beklermişim ben ya. Ya bu yetenek beklenir abi. yüz yards. Ne yapıyor bu adam? Ha, bu adam okçu. yüz yards derken iki yüz yards şimdi de. iki yüz yards neye denk geliyor ya? Tamam, vuruyor bu adam üç yüz yards. Buna bir bakmam lazım bir saniye. Yanlış hesaplayamadıysam şu an üç yüz metreye falan yakın bir şey. Bak adam oku attı. Daha gidiyor. Bak şimdi vurdu. Ne kadar uzak olduğunu anladınız değil mi? Bak adam oku atacak şimdi. dört yüz metreye attı. Arkasını dönüyor. Dönmedi. Bekliyoruz. Ok gidiyor. Evet. Hala gidiyor. Evet. üç gün oldu bak. Sonradan geldi. Ya o kadar uzun bir mesafe. Okun gitmesi on gün sürdü. Adam onu vurdu. Yuh, beş yüz yards'ı da var bunun. Oha. Atma abi artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. <laughs> Adamın ok on bir saniye boyunca gitti ya. O kadar uzak. Sendeyiz amca, ne yapıyorsun? Amca zıpladı. Amca sopayı alttan aldı. Bu amca değil ya, bu genç. Ben inanmam. <laughs> Buna makyaj yapmışlar. Nasıl olabilir? Bu yaşta bir insan yani, ben buradan bakınca altmış yetmiş falan görüyorum. Bunu yapmış olamazsın ya. Alttan sopayı geçir tekrar getir falan. Yok, inanmam. Sen ne yapacaksın abi? Ha, sen ip atlayacaksın. Oo, oo, bacakta kaldı ip. Ha. Bu nasıl, nereni nereden geçiriyorsun? O ip nereden geçiyor? Ben anlamadım ki. Yuh. Adam bayağı iple şov yaptı bize ya. Bacak oradan geçiyor. Üstten üç kez böyle böyle çapraz falan. Bu adam çok ip atlamış. Ben buradan bunu anlarım. Futbolcu abimiz, sen ne yapacaksın?
Oha. <laughs> Bak bu zordur. Ben futboldan çok anlamam. Bu zordur ya, onu anlayabilirim ama yani. O kadar zor bir hareket bence bu. Sen ne yapacaksın amca? Ne o elindeki topaç değil mi? Vay, topaçı hatırlayanlar like. E topaçı ben de atıyordum çocukken. Evet. Ne yaptın ya? Oha, aldı gitti. Oha, bu nasıl gitti oraya? <laughs> Adam topaça bayağı evcil hayvan muamelesi yapıyor ya. İstediği yere gönderiyor onu. Bunu nasıl yaptı? Oha, ben orada ilginç bir atlama gördüm ya, bir saniye. Geldi. Bak giderken bir geri geliyor. Nasıl oluyor bu? Yavaşlattım. Şurayı bir izler misiniz? Bu nasıl bir hareket abi? Böyle atlarken bir anda. O ne? Ben onu anlamadım. Bileğe bak. Abi senin bileğine ne olmuş? Oha. Ha bu adam handbolcu. O nasıl bir atış ya? Senin bileğin kırılmış abi. Senin haberin var mı? Gel beraber doktora gidelim. Şuna bak. Böyle bir şey oluyor bunun bileğine. Şu an anlamadım ne oluyor da çıkmış bilek. Bak bak şuna bak. Böyle şöyle dönüyor abi bilek. Ya sen ne yapıyorsun? Ay o taşı. Taşı nasıl kıracaksın? <laughs> Oha. <laughs> Adam. Aa, iki parmak. Tek parmak yapma artık. Parmak kırıldı, yapma artık. <laughs> Oha, adam parmağıyla taş kırdı ya. Dediğim gibi bak, bu adam bana pardon birader dese şöyle <laughs> benim orası kırılır kesin. Sen ne yapacaksın abi? Abi uçuyor şu an sopaya doğru. Evet. Oha. Öyle bir durma mı var ya? Sen bayrak gibi nasıl duruyorsun ya öyle? <laughs> Yo, bunu bir ara denemek isterim de çok durabileceğimi sanmıyorum. Bu adamın da böyle garip bir özelliği var. Çok ilginç şeyleri dengede tutuyor adam. Görüyor musunuz? <laughs> Bak İngiliz anahtarı oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan bir saksı, oradan şişe falan derken sen bunları nasıl dengeledin abi? Bu adamın yeteneği de slow motion bir şekilde gol sevinci yapan bir futbolcuyu taklit edebilmek. <laughs> Bu video yavaşlatılmamış bu arada. Adam bak vurdu. Sonra ne oluyor? Baktı. Gol oldu. <laughs> Abi şu koşuyormuş gibi nasıl yapıyorsunuz ya kamerada? Ben de deneyeyim aynı anda. <laughs> Adam bayağı koşuyor gibi ve slow motion. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en yetenekli insanlarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.